Bugün sizlerle birlikte zombileri ezme oyunu oynayacağız. Ben kayda almıştım ama kaydetmemiş işte, ben biraz geliştim. Arkadaşlar şöyle rekor şurası arkadaşlar, çok gidemedim. Yeni yükledik. Çok gelişmedim zaten, görmüşsünüzdür. Bir giriş yani
Abi arabalı...
bir şey yok.
Abi arkadaşlar selam vermeyi unuttun ama.
Ya verdik arabacık. Lan arabam konuştu.
Bana ne ya? İçimde insan var, görmüyor musun kör abi?
Lan anlama.
Bir şeyler al artık. Ne olur silah al, ne olur.
Arkada. Lan silah para yetmiyor lan.
Ah be.
Tamam alacağım.
Turbo alalım bir daha. Tamam, ilk silah alalım.
Ya öf hayır.
Sonra da zırh, sonra da turbo.
Ha. Oldu canım benim. İstersen gel para da alalım sana.
Olur.
Arkadaşlar bizim şey delirmiş. Bence bu benzin.
Pardon, birazcık geğireyim geldi. Geğirdim, pardon.
Lan robot musun sen, nesin?
Devi de ezdim. Oh. Aa! Kabusuma girdiniz.
Gene yakıt tükendi.
Yakıt.
Hemen
Neden yakıt?
benzin.
Sonra silah.
Hayır, sonra ekmek arası kebap alacağız.
Neden? Canım çekmiyor. Yemekte.
Git lan kendini al, para topla.
Sonra yaparız. Hı. Ama evler kırık görünüyor. Değil mi abi?
Kırılır tabii lan. Zombiler basmış, ne görüyorsunuz?
O zaman zombilerin kafasını da kıralım.
Kırıyoruz zaten şu an, ne yapıyor?
Kırıyorsun. O zaman tekrar kıralım. Diğerlerini de kıracağız.
Kırıyoruz.
Daha dev var, zırhlı var. Arkadan zıplayan var.
Bu ne ya? Hiç param. Şimdi silahını takmıyoruz, zırh takıyoruz. Çok kötüyüz. Hop hemen.
Of. Ama işe yaradı ha.
Herhalde gideriz 2-3 yıl boyunca böyle biz. Bum ve bum. <laughs>
365 gün olsa bir 365 gün 6 saat olursa kesinlikle bir yıl oynamışız.
Direkt parçalıyoruz. Hop bitti. Ayağını kestim adamın.
Hoppa. Adamı kestik.
Wait ve wait.
Of, kestik.
Bakalım gene aynı. Oo, bayağı fark etti. Bayağı fark etti. Oy, bayağı uzun fark. Bayağı fark etti.
Püh sana.
Benzin yetmiyor. Benzin alalım bence.
Benzin bak bak. Şu motoru alalım. Bir gideriz. Ve kardeşim helikopter.
Ve bu oyun Türkçe.
Beni garaj. Üzgünüm ya. Yo, alıyor, benim umurumda değil. Arkadaşlar ben videonun buralarını kesmiyorum. Ben videoyu tamamıyla atıyorum direkt.
Reklam yapmak istemeyiz ama çekemiyoruz abi.
Mecbur. Reklam olmadan olmuyor arkadaşlar.
Aynen maalesef böyle yapabiliyoruz.
Arkadaşlar böyle gidiyoruz.
Biz hiç montaj ekleyemiyoruz.
Eklemek için uygulama yükledim. O olursa onu da yükleyeceğim.
Yani 2-3 tane deneyelim ve farklı modlarda deneyelim.
Olmazsa zaten bu videoda.
Minecraft çekilecek.
Ya Azat! Ay arabacık sus. Arabayı Azat ismini koydum da arkadaşlar. Evet ya arabacık. Brrr.
Turbo yaşasın.
Yakıt.
Oy kafa. Hiç fark edemedim.
Buradayken bırakıyorum. Şimdi gidebiliriz. Çok yavaş. Sen nesin? Aa, geçmişiz, ben farkında değilim.
Turbo. Ay. Benzin alalım.
Benzine para etmiyor. Bir kere düzgün şey söyle.
KG yazıyor, kuruş yazıyor. Bu oyun Türk oyunu sanırım. 9. gün falan filan yazıyor. D yazmıyor.
Şimdi arkadaşlar ben bunları eziyorum. Arkadaşlar normalde mesela
Ve cidden çok çok kısa gidebilmişiz. İlk benzinliğe gidersek iyi olur.
ilk ben size bu videoda gidemeyebiliriz belki. Çünkü yani 10 dakikadan aşağı çekmek zorunda. 10 dakikadan fazla çekebilmek için telefon numarası istiyorlar.
Biz kimseyle paylaşmayız bilmeden. Değil mi?
Hop.
Dolandırılabilirsiniz yani. Bizim gibi olmaya çalışırken istemeden dolandırılıp hesabınız çalınabilir.
Aa, bizim gibi olmakta hiçbir şey yok. Hayır. 1 lira az kazandık. Olamaz.
Yaşasın artık gazlayalım. Turbo alsak.
Şimdi tam burada gazlıyorum abi. Oy. Bayağı gittik.
Arkadaşlar biz böyle fazla konuşuyor olabiliriz. Şu arabacık biraz konuşmuyor. Konuş arabacık.
Benzin bittiğinde uyarayım mı?
Ya arabacık ya. Ben biliyorum benzin.
Senin kafana istersen sen de ısırıl, sonra da sen de zombi ol, sana da seni de öldür. Hepsinin kafasına arabayla vuruyoruz bu arada. Aa, zırh kırıldı. İmdat.
Zırh kırıldı.
Uçalım.
Uçamıyor. Hayır.
Çok yavaş.
Hayır.
En az puanı aldım.
Ve alacağım seç tekerlek.
Turbo.
Sonra bir de turbo.
Turbo.
Bu araba mantıklı konuşmayı öğrenmiş.
Turbo. Turbo. Uzaya uçalım. Az önceki turda turbo bitmemişti.
Gitti.
7 dakika.
Arkadaşlar bir video bir şu tur bittikten sonra kapatacağız. Haberiniz olsun yani. Videolar kısa olmak zorunda. Hemen ardından gelecek diğer video yani. 5 dakikaya. Ben de öyle. Diğer video YouTuber'lar gibi değil.
Biz YouTuber'lar tarzı şeyler çok yapmıyoruz maalesef. Neden montaj eklemiyorsun falan filan tarzı.
Falan diye söylerseniz önerebilirsiniz montaj yapmamız için.
Ama biz uygulama önermenizi istiyoruz. Telefon numarası tarzı şeyler de istemiyoruz. Onlar
Arkadaşlar yazabileceğiniz, ben videoları atamıyorum yani. Bilmiyorum nasıl atıldığını. Ondan dolayı
bence turbo alalım.
ben oraya yazılı olanlar yazıyor.
Şu ne?
Haberiniz olsun. Bugünlük videom bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoya 10 like gelirse hemen yenisi gelecek diye bir şey yok. Gelirse mutlu oluruz. Bay bay.